Kelebekler hakkında en ilginç bilgiler birinci. Kelebek kanatlarının rengi aslında pigmentten değil, ışıktan gelir. Birçok kelebeğin kanadı mikroskobik pullarla kaplıdır. Bu pullardaki yapı, ışığı kırarak yansımalı, iridescent renkler oluşturur. Bu yüzden morfo kelebeğinin mavi rengi aslında gerçek bir pigment değildir. İkinci, kelebeklerin ayağında tat alma duyusu vardır. Kelebekler yiyeceklerini ağızlarıyla değil, ayaklarıyla tadabilirler. Bir bitkiye konduklarında, ayak uçlarındaki tat alma reseptörleri bitkinin uygun olup olmadığını anında belirler. Üçüncü, kelebekler koklamak için anten kullanır. Antenler hem denge hem de koku alma için kullanılır. Bir kelebeğin kokuyu algılama hassasiyeti, birçok böcekten daha gelişmiştir. Dördüncü, kelebeklerin kalbi vardır ve vücutlarında baştan kuyruğa kadar akar. Kalplerinden pompalanan hemolenf, böcek kanı, tüm vücut boyunca geriye doğru akar. Dolaşım sistemi basit ama etkilidir. Uçamadan önce ısınmaları gerekir. Kelebeklerin uçabilmesi için vücut sıcaklıklarının genellikle yirmi beş ila otuz santigrat derece civarında olması gerekir. Bu yüzden sabahları güneşlenmiş kelebeğe sık rastlanır. Altıncı. Gün doğumu ve gökyüzü polarizasyonunu kullanarak yön bulurlar. Bazı kelebekler, özellikle monarch, kral, kelebeği, gökyüzünün polarize ışığını kullanarak yön tayin eder. Bu, göç sırasında binlerce kilometre yol almalarını sağlar. Kelebekler kendi yansımalarını rakip sanabilir. Erkek kelebekler, parlak bir yüzeydeki yansımalarını diğer erkek sanıp saldırgan davranış gösterebilir. Sekizinci. Sadece nektar değil çamur, tuz, ter, hatta gözyaşı bile içerler. Bu davranışa puddling denir. Özellikle erkekler, nektarda bulunmayan mineralleri bu kaynaklardan alırlar. Dokuzuncu. Tırtıldan kelebeğe dönüşüm tamamen sıvılaşarak olur. Pupa, koza, içinde tırtılın vücudu neredeyse tamamen hücre çorbasına dönüşür. Sonra bu hücreler yeni bir vücut planına göre tekrar organize olur. Onuncu. Bazı kelebek türleri U V ışığı görebilir. İnsanların göremediği ultraviyole desenler, kelebeklerin eş seçimi ve bitki tanımasında büyük rol oynar. Birçok çiçek, tehlikeye işaret eden U V işaretleri taşır. Kelebekler, Lepidoptera takımına ait renkli kanatlı böceklerdir.